Selamlar arkadaşlar, herkese YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha beraberiz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey güzel ve e, yolunda ilerliyordur umarım. E, herkesin umarım hayatı istediği gibi gidiyordur. Gönlünüzce vakit geçiyorsunuzdur umarım. E, Emir Analiz YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir tahmin videosuyla tekrar karşınızdayım. E, bilindiği üzere şu anda İstanbul'dayım. Belki iki üç video, yani son videomu izleyenler iyi bilirler İstanbul'da olduğumu. Ee, yarın için günlerden iki Ekim Cuma arkadaşlar. iki Ekim Cuma olacak yarın için günlerden ve Bursa ve İstanbul tahmini sunacağım sizlere. İstanbul tahminimizi birazdan açıklayacağım. Yani nasıl sunacağımı WhatsApp grubumuzda sunacağız. Ee, Bursa tahminimizde de e, sizleri yalnız bırakmamak adına gündüzki Bursa tahminimizde toplam e, şöyle sayayım: bir, iki, üç, altı. altı adet bankomuz var dokuz koşu programda. Bu altı bankoyu sizlere sunacağım. Siz aralarından en güvendiğiniz safkanları seçip kuponunuzu tek olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, en, en kötü ihtimalle iki tane veya üç tane bankomuzun geleceğini düşünüyorum. Yani yüzde elli yüzde elli şans veriyorum toplam altı tane bankomuza. E, İstanbul'a geçtiğimiz zaman arkadaşlar İstanbul'a bir geçelim. Daha sonra Bursa'ya döneceğiz. Şu anda da arkadaşlar videonun sağ üst köşesinde yazan telefon numarasına İstanbul'da kazanmak isterseniz arkadaşlar, e, bugün için üyelerimizi Ankara'ya kazandırdık. Bunu da hatırlatmasını yapalım. Bugün için Ankara'da, yani Perşembe günü bir Ekim Perşembe günü Ekim ayının başlangıcını kazanarak başladık arkadaşlar. E, birinci altılı e, tuttu Ankara'da. Hayırlı olsun üyelerimize, e, WhatsApp grubumuza katılan arkadaşlarımıza. Dolayısıyla bunu da söylemek isterim. Çünkü arkadaşlar başarı e, gizlemeyeceğim, e, gizleyebileceğim bir şey değil arkadaşlar. Dolayısıyla e, siz de yarın için İstanbul'a gideceğim burada. Hipodrom'a gideceğim arkadaşlar. Şu anda yarışseverlere kapalı e, hipodrom. E, bir arkadaş vasıtasıyla gireceğim hipodroma. E, dolayısıyla arkadaşlar orada biraz vakit geçireceğim. Sizlere fotoğrafları atacağım WhatsApp'tan. Yani üye olan arkadaşımıza, hatta gruba atacağım arkadaşlar fotoğrafları, hipodromun fotoğraflarını. E, dolayısıyla oradan da güzel e, bir arkadaşımız var. E, yani saha içiyle arası bayağı iyi sabah antrenmanlarında. Zaten sabah gideceğim arkadaşlar. Sabah altı e, civarı hipodromda olmayı planlıyoruz yani arkadaşlar. E, baktığımız zaman da e, saat beş gibi falan çıkacağız. altıda da hipodromda olmayı planlıyoruz. İnşallah yarın için kazanacağız arkadaşlar İstanbul'da. E, şu anda sağ üst köşede yazan telefon numarasına WhatsApp üzerinden veya normal mesaj üzerinden abone olmak istiyorum, üye olmak istiyorum diyerek mesaj atabilirsiniz arkadaşlar ve e, elli lira karşılığında iki ay boyunca üyeliğiniz aktif olabilir bu şekilde. E, bunu da hatırlatmasını yapalım. Yarın için arkadaşlar İstanbul'da e, kazanma olasılığı yok. Bunu sizlere açık açık söyleyeyim. E, namus ve şeref sözü veriyorum arkadaşlar. Yarın için İstanbul'da kazanacağız. Namus ve şeref sözümü veriyorum. Çünkü e, neden veriyorum arkadaşlar? Biz namus ve şeref sözümüzü verdikten sonra e, kazandırmadığımız e, en fazla arkadaşlar, yani çok büyük talihsizlik yaşadı. Mesela geçen söz verdik. E, yetmiş beş lira ganyan geldi. E, onu da bilme ihtimalimiz yok. Çünkü yüzde sıfır geldi. Yani onu hiçbir tahminci, benim diyen tahminci bilemez. E, şimdi böyle durumlar yaşanabiliyor ama yarın için böyle durum yaşanacağını ben zannetmiyorum İstanbul'da.
E, dolayısıyla arkadaşlar yani İstanbul'da kazanacağız. Bunu da sizlere sözünü veriyorum. Namus ve şeref sözünü veriyorum arkadaşlar. Yarın için İstanbul'da kazanmayı planlıyoruz ve kazanacağız da. Buna e, bana güvenin arkadaşlar. Tüm içtenliğimle söylüyorum bunu. E, kazanmazsam da yani ne diyebilirim e, sizlere? Bir daha hani video çekmeyeceğim. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor ki e, hani sen kazandırmadın. Geçen mesaj aldım bir tane arkadaşlar. E, telefonumu buradan doğru görmüş. E, zaten biz kimseden korkmuyoruz arkadaşlar. Korksak telefonumuzu burada e, binlerce kişi izliyor bu videoyu. E, koymayız buraya yani. Neyse. Yazmış ki hani sen YouTube kanalını kapatıyordun. Niye kapatayım ki? Tutturmadık mı yani? Hani sözümüzü mü vermedik? E, biz diyoruz ki yarın için WhatsApp grubumuza gelin. elli lira karşılığında iki ay boyunca üye olun. Yani ilk iki gün en olmadı üçüncü gün kazanma garantili diyoruz. E sonra adam mesaj atıyor. E ne oldu sen kazan üye oldun mu, kuponumu gördün mü hiç? Görmedin. E, üye olmadan nasıl kazanmayı bekliyorsun? Yani gerçekten arkadaşlar bazen insanları, yani özellikle bazı insanları anlamakta gerçekten insan güçlük çekiyor. E, yapacak bir şey yok. E, böyle insanlarla maalesef uğraşabiliyoruz bazen. Neyse arkadaşlar biz saate geçelim. E, şimdi bu videoda sizlere Bursa tahminimi sunacağım. Videomuzu hemen kısa tutacağım. Çünkü saat de şu an on ikiyi geçti. E, erken yatıp erken kalkma zamanı artık. E, yarın için çok heyecanlıyım. İstanbul'da İnşallah bütün umudumuz e, şudur arkadaşlar. on bin üzerinde, yani en az beş bin üzerinde bir ikramiye kazanmak. Yani bütün umudum bu yönde. Bütün e, isteğim bu yönde. İnşallah yarın için en az on bin, e, en az yani en az beş bin üzerinde ikramiye kazanırız. Kazandırırız. Hem kazanırız hem kazandırırız. İnşallah bütün hedefimiz bu yönde. E, dolayısıyla arkadaşlar WhatsApp grubumuza katılıp yarın için İstanbul tahmini almak isterseniz e, yarın da hafta sonu biliyorsunuz Cuma günü artık yarın e, ve cumartesi pazar üye yapmayacağım. Yani cumartesi pazar günü e, yine e, böyle üye almayacağım arkadaşlar WhatsApp grubumuza. Yani pazartesine itibaren WhatsApp grubumuza üye almaya başlayacağım. E, tabii ki duruma göre de değişir yani, belli de olmaz ama şu andaki planlarımıza göre hafta sonu üye almayacağız WhatsApp grubumuza. Dolayısıyla Cuma günü yarın için haftanın son günü arkadaşlar. E, mesajınızı bekliyoruz. Telefon numaram sağ üst köşede yazıyor. O numaraya sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz arkadaşlar. Bu telefon numarasına mesaj attığınız zaman ya WhatsApp'tan ya da normalden arkadaşlar. Beni Emir Analiz diye kayıtlayıp telefon numarasını daha sonra WhatsApp'a girip orada Emir Analiz yazdığınız zaman ben zaten karşınıza çıkarım arama yerine. E, WhatsApp'ınız yoksa da önemli değil. Normalden de mesaj atabilirsiniz. Ben size oradan da yardımcı olurum her türlü. E, dolayısıyla arkadaşlar İstanbul'da sizlere kazandırma namus ve şeref diliyorum. Eğer yarın için kazandırmazsam e, yani dünyanın e, yani bu tahmincilerin arasında en şerefsizi benim. Yani bu kadar net söylüyorum sizlere. Yarın için eğer İstanbul'u kazandırmazsam bu tahminciler, yani şu anda Türkiye'de kaç tane tahminci var bilmiyorum ama en aralarındaki e, şerefsiz kişi ben olacağım. Bunu e, adım Emir, e, Emir Analiz YouTube kanalının sahibiyim. Bunu tüm işlerime söylüyorum. Kendimize çok güveniyoruz. Yarın için o hipodroma ben boşu boşuna gitmiyorum arkadaşlar. Bunu da görüntüsünü atacağım. Eğer inanmayanlar varsa WhatsApp'tan e, fotoğrafını atacağım hipodromu yarın için. Dolayısıyla biz geçiyoruz arkadaşlar gündüzki Bursa programına. Yani İstanbul akşam olacak.
Sizleri Bursa'da gündüz yalnız bırakmak istemiyoruz ve dolayısıyla arkadaşlar birinci altılı ganyanın ilk yanında yarın için Bursa'da sizlere önereceğim ilk bankom altı numaralı Gustav. Kendini tanıyan jockey aprantisi Okan Göçü idaresindeki bu safkan arkadaşlar doksan sekiz handikap puanıyla grubun en tecrübeli safkanı ve bana göre aradan sonra çok güzel bir tabela yarışı yaptı. Dördüncü oldu, nefes açtı. Bana göre bu yarışı kazanacaktır. altı numaralı Gustav birinci altılı ganyanın ilk yanında birinci koşuda Bursa'da ilk bankodur arkadaşlar. Daha sonra üçüncü koşuya geçiyoruz. Yani yedili plase ve birinci üçlü ganyanın ilk yanı arkadaşlar. Şartlı dört yarıştayız. üç yukarı İngilizler bin dört yüz metre mesafe çim pistte koşacak. Buradaki bankomsa Nevzat Avcı ile özellikle de Bursa'da çok uyum sağlayan ve handikap puanı doksan dört ve grubunda çok yüksek yerlerinde tırmanan iki numaralı Birdello yarın için o öldürücü sprintiyle bütün rakiplerini geçip fotoyu önde geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Benim ikinci bankom oldu. iki numaralı Birdello, Birdello bu gruptan çok uzak bir safkan. Hem performans olarak hem de kazandığı yarışlara bakarak Bursa'da çok uzak bir safkan bu gruptan. Bana göre bu grupla e, oynaya oynaya geçer diyorum. iki numaralı Birdello Nevzat Avcı ile Kent Taner Jockey ile benim ikinci bankom. Üçüncü bankomuz arkadaşlar altıncı koşuda olacak. E, üçüncü bankomuz altıncı koşuda. Kısa vade yedi yarış. E, Özkan Yıldız Koşusu Kupası üç yaşlı İngilizleri bin üç yüzde kum pistte izleyeceğiz. Buradaki bankomsa bir numaralı Dembe. Mertcan Çelik dersindeki bu safkan e, son saatini baz almıyoruz. Çünkü safkanı biraz çim pistte falan denediler ilgilileri. E, biraz safkanın son yarışları formsuz ama bana göre bu yarışta toparlama yarışı yapacak ve yarışı kazanmasını bekliyorum. bir numaralı Dembe benim üçüncü bankom. Dördüncü bankomuza geçtiğimiz zaman arkadaşlar yedinci koşuya geçiyoruz. Kısa vade yedi yarış Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi Koşusu Kupası olacak. dört yaşlı Araplar iki bin metre mesafe çim pistte koşacak. Buradaki bankomsa iki numaralı Ildırlı. Tam mesafesine çıkıyor arkadaşlar ve Bursa'da da iyi koşan bir safkan. Özellikle çim pistini tanıyan bir safkan. Sinan Özen'e de ben uyum sağlayacağını düşündüğüm ve yarışta kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. iki numaralı Ildırlı Kurtel Ekürüsü'ne ait olan bu safkan e, bir kez daha bu yarışı kazanır diyorum. Ben yedinci koşudaki bankom, e, üçüncü bankom ve düzeltiyorum dördüncü bankom iki numaralı Ildırlı oldu. beşinci bankoma geçtiğimiz zaman arkadaşlar sekizinci koşuya geçiyoruz. beşinci bankom olacak. Kısa vade altı yarış üç yaşlı üç yukarı İngilizler bin beş yüz metre mesafe çim pistte koşuyor. Buradaki bankomsa altı numaralı Sensiz Olmaz. Furkan Yüksel dersindeki bu safkanın handikap puanı düşük ama bana göre son iki yarışı çok parlak. Özellikle son iki yarışında yaptığı üçüncü ve ikinci çok güzel arkadaşlar ve ben bu grubu geçeceğini düşünüyorum. Furkan Yüksel'le altı numaralı Sensiz Olmaz benim beşinci bankom oldu. altıncı ve son bankomsa arkadaşlar Bursa'da dokuzuncu ve son koşuda dört numaralı Emperor's Victory oldu arkadaşlar. Aytuğ Atalay ekürüsüne ait olan bu safkanın ben yarın için Kadir Tokuçoğlu'na çok e, güzel bir yarış sergilemesini bekliyorum. üç tane ekürüsü var. Bunlar sekiz numaralı Son Muhafız ve dokuz numaralı Speed Demon. E, bu safkana güzel koşabilir ama ben dört numaralı Emperor's Victory'den yana şansımı kullanacağım. Aytuğ Atalay ekürüsüne ait. Aytuğ Atalay da biliyorsunuz yani Kurtel, e, Nimet Arif Kurtel'in kuzeni. E, yeğeni kuzeni tam bilmiyorum ama onlardan yani Kurtel ekürüsüne ait olan bir safkanlar. E, dolayısıyla sadece onun adına koşuyor yani safkanlar. E, bunu da bilgilendirmesini yapayım. Bilmeyenler vardır belki. dört numaralı Emperor's Victory'de son bankom oldu. altıncı ve son bankomuz dört numaralı safkan oldu arkadaşlar. Dediğimiz gibi Bursa'da e, bu altı safkan, altı tane safkan verdik arkadaşlar. Hem birinci altı için hem ikinci altı için e, toplamına baktığımız zaman altı safkan verdik.
Bu alt safkan arasından kendinize e, baktığınız zaman yani evet bu safkan gelebilir ya, ben bu safkanı güveniyorum dediğiniz safkanları seçerek e, o safkanı tek atarak kupon oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Toplam altı safkan önerdik. Hangisini tek atarsınız artık orası size kalmış. Herkese bol şanslar. Kendi bütçenize göre oynamayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza like atmayı ve kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi İstanbul tahmini garanti arkadaşlar. Sadece tutturmak için e, yani üye olun yeter. Hani üye olduktan sonra İstanbul için gerisini telaş etmeyin. Ben orası bende artık. E, ellere gönderin. E, telefonumuza mesaj atın üye olmak istiyorum diye. Gerisi bende arkadaşlar. Yani hiç şüpheniz olmasın. Yarın için kazanacağız. İkramiyesiz sizi WhatsApp grubumuzdan göndermeyeceğiz arkadaşlar. Zaten iki aylık bir üyemiz olacak ama yarın için kazandırma sözü veriyoruz arkadaşlar. Namus ve şeref sözümü de yeniliyorum. Ee, bu söz yenili bir söz değil. Evet farkındayım. Ciddi bir söz ama ben kendime güvendiğim zaman bu sözümü söylüyorum arkadaşlar. Ee, benim diyeceklerim bu kadar. Herkese bol şanslar. İstanbul için kazanmak için, ikramiye kazanmak için ee, bana mesaj atmanız yeterli. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.